Bugün birlikte lav lambası deneyi yapacağız. Lav lambası hippiler zamanında çok modaydı. Özellikle 1960'larda pek çok zamanda kullanılıyordu. Geceleri aydınlatmaya da yaradığı belirtilebilir. Öncelikle lav lambası yapmak için yağımızı belli bir oranda şişeye dökeceğiz. Bakın böyle huni yardımıyla daha kolay olacaktır. Ve akmakta. Biraz daha dökelim.
500 mililitre şişemizin içine biraz daha yağ ilave ediyoruz. Daha sonra üzerine bir miktar suyumuzu da ekleyerek suyun yoğunluğundan dolayı dibe çöktüğünü gözlemliyoruz.
Suyumuzu da ekledikten sonra sıradaki malzememiz gıda boyası. İstediğiniz herhangi bir renk olabilir. Ben kırmızıyı tercih ettim. Şimdi gıda boyası yağda çözünmeden suda dibe çökecek. Gördüğünüz gibi başladı. Dibe çökmesini bekliyorum gıda boyasının. Evet, yavaşça dibe çökmeye başladı. Daha sonra suda eriyen efervesan tabletlerden ekleyeceğim. Evinizde varsa siz de yapabilirsiniz. Küçük parçalara böldükten sonra ekliyorum. Gördüğünüz gibi tabletler suyla etkileşime girdi ve kabarcıklar oluşmaya başladı. Işığı kapayıp daha iyi gözlemleyebiliriz. Gördüğünüz gibi kabaran kürecikler yukarı yönde hareket etmektedir ve hava lambası efekti oluşturmaktadır. Deneyimiz burada sona ermiştir.
Hadi gelin ne yaptığımızı ve nasıl yaptığımızı tekrar bir gözden geçirelim. Öncelikle ihtiyacımız olan maddeleri hatırlayalım. Sıvı yağ, su, saydam bir şişe, su bazlı bir boya ve suda çözünen herhangi bir efervesan tablet. Birinci adım, şişeye yağımızı dolduruyoruz. Lav lambamız hangi boyutta olsun istiyorsanız o boyutta bir şişe kullanabilirsiniz. İkinci adım, doldurduğumuz yağın üzerine bir miktar su ekliyoruz. Deneyde de gördüğünüz gibi su ve yağ farklı yoğunluklarda olduğu için hiç karışmadan yoğunluğu daha fazla olan su dibe çöküyor. Üçüncü adım, boyayı ekliyoruz. Biz kırmızı boya kullandık. Siz en sevdiğiniz renk hangisi onu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi boya yağla karışmıyor ve dibe iniyor. Dördüncü ve en eğlenceli adımımız, hazırladığımız karışıma efervesan tabletlerini kırıp yavaş yavaş ekliyoruz.
Efervesan da tıpkı boyada olduğu gibi yağla tepkime vermeden direkt dibe iniyor ve suda köpürmeye başlıyor. Efervesan suyla karışınca karbondioksit üretir. Karbondioksit suyla bağlanır ve kabarcıklar yüzeye doğru ilerler. Karbondioksit çıkınca su tekrar yoğunluğundan dolayı dibe çöker. Bu şekilde tabletin tamamı çözülünceye kadar devam eder. Bu adımları takip ederek siz de kendi lav lambanızı yapabilirsiniz.